Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi bunun ismi? Brawl Stars kutusunu açacağız. Gördüğünüz gibi 4 seri var. Siz de alabilirsiniz. Güzel çünkü bayağı. Oh my god. Arkadaşlar şunlara bakın. Yalnız bunlar böyle açılıyor dörder dörder ve koparılıyor da. Hemen şuna bakalım.
İlk efsanevi bulan kazanır.
İyi lan. Ama sen daha çabuk açıyorsun.
Tara'nın kostümü geldi.
Arkadaşlara göstersene. Oo.
Abi.
Arkadaşlar bende de şöyle var. Bu arada arkadaşlar bunları böyle kopartabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Efsanevi buldun sen. Kopartmak. Leon geldi iki kart. Oo, Bo geldi. Yeraltı dünyası.
Bakayım. O Zebani bu.
Cin geldi.
Kötü mi? Korsancı. Oğlum nasıl bantlanmış lan bunlar?
Piper geldi. Şimdi normal kartları ayıralım bilmiyorum.
Normal kartlar. He. Kostüm olmayanlar.
Kostüm olmuyor, evet. Mesela Super, Dynamike 1.
Gale Surge. O.
Surge'ü ayır hemen.
Oğlum eski Colt geldi lan.
Bakayım. 4 seri bir arada işte. Bu mesela skinli değil mi? Evet.
Aynen o pembe Piper.
Ver Emre şeyi. Surge'ü ver.
Abi bu ikili kartı böyle koyuyorum Piper'la. Crow. Bu ne lan? Koala Nita ve El Primo arkadaşlar.
Oo. Bak ne geldi.
Şöyle bana bir tane altın Piper.
Emre bak ne geldi.
He size şunu bakayım. Arkadaşlar da göster. Oha. Bana arkadaşlar eski Colt çıktı gördüğünüz gibi.
Sence bütün kartlar çıkacak mı? Klasikler. 10 versene Crow'u.
Doğru.
Şey.
Crow burada abi.
Tamam ver onu. Tamam ver. Bir tane daha Crow çıktı ve
Şunlar skinini sayıyorum. Aynı şey çıkmış.
aynı şey.
Ama çıkabiliyor abi.
Evet. Böyle bitmez lan, 150 tane var.
Colette. Oh my god.
O Daryl'ı ver, Colette'i ver, o çok iyi.
Arkadaşlar eski Daryl çıktı.
O eski şey çıktı.
Aa.
Tamam.
Eski Daryl çıktı arkadaşlar. Bir de şey
İlk Leon'u bulan kazanır. Şeyi bulan kazanır.
ne?
Nani.
Nani? Abi şunlar karakter.
Evet. Nani'yi bulan kazanır. Nani. Tara.
Eski karakteri de al.
Oo, Tara çıktı. Jesse çıktı normal. Bak.
Normal Jesse.
Jesse.
Ama o eskisi?
Bu da mı eskisi?
Evet, o da eski.
O yüzden mi? Anne lan.
Oha.
Videodayız anne.
Anne videodaydık.
Bull çıktı. Sadece yeni kartlar olsa bayağı güzel olur aslında.
Evet.
Eskileri de var.
Bu video devam etsin değil mi?
5 tane daha çıktı.
Ha.
Aynısı çıktı yine.
Açılır mısın kardeşim? 2 saattir seninle uğraşıyorum. Aa!
Aynısı çıktı.
Tüccar yeni de mi çıktı? Sen onu ilk başta çıkarmıştın hatta.
Hemen bak bunu yırtmışsın.
Onu yanlışlıkla yaptım.
Şurada Daryl çıkar bir de.
Ne çıktı?
Oo.
Eski Rico, oy. Eski Rico çıktı. Altın Bali, Korsan Kar ve Zombi çıktı. Şöyle.
Ben yırtayım istersen ya.
Ben daha yapmayacağım.
Ya ben yırtayım istersen.
Al sen bunları.
Bu Rico yeni Rico değil mi?
Eski Rico.
Yeni oğlum, ne eskisi?
Abi eski Rico. Abi eski Rico böyle duruyordu.
Oğlum yeni Rico Emirhan. Eski Rico Ricochet. Bu Rico.
Ama bu en eskisi Ricochet abi. O şey. O eski Rico. Bakalım kartlarımıza. Aa bak eski Rico yine aynısı çıktı herhalde. Evet, arda arda aynısı çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oha.
Al sen de. Aha.
Aynısı çıkmış lan bana.
Arkadaşlar. Ne diyecektim ben?
Videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar şimdi çok uzamasın diye videoyu bitiriyorum. Ondan sonra bir daha çekeceğiz bunları. Neyse. Allah şunları da göstereyim. Aynısı yine çıktı. Neyse, bay bay arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.